İşte çağdaş otomotiv dünyasının kalbinin attığı yer. ÇAĞTEK Otoservis ve Yedek Parça. Yılların birikimi, ustalığın zirvesi ve aile sıcaklığının iş disipliniyle buluştuğu bu özel nokta. Otomobil tutkunlarının güvendiği adres.
Adım Ömer Faruk Çağlar. ÇAĞTEK Otomotiv'in sahibiyim. Ee, bir aile kuruluşuyuz.
Dile kolay yılların deneyimi ve yurt dışından kazanılmış tecrübelerle harmanlanmış bir otomotiv merkezi. Burada her araç usta ellerin dokunuşuyla yeniden hayat buluyor. Her detay milim milim kontrol ediliyor çünkü kalite ve güven ÇAĞTEK Otomotiv'in değişmez çizgisi.
Ee, meslek babamızın mesleği. Biz devraldık. Ee, üstüne koyup koyup ilerliyoruz. iki bin on sekiz Ocak ayında açtık burayı. Bunun on yıl öncesinde de yurt dışındaydık. Yurt dışı tecrübemiz var. Ee, bu şekilde iki bin on sekizden beri Ocak ayından beri hizmet veriyoruz.
Her araç bir hikaye anlatır ve ÇAĞTEK Otomotiv bu hikayenin en sağlam satırlarını yazıyor. Motorundan şanzımanına, alt takım mekaniklerinden kaporta kontrollerine kadar aracınız burada profesyonel bir süzgeçten geçiyor. Çünkü otomobilinize verilen değer sizin güvenli yolculuğunuzun garantisi demek.
Şöyle söyleyeyim, e, ÇAĞTEK Otomotiv'de aracınızla geldiğiniz zaman premium araçlara hizmet veriyoruz öncelikle. Aracın servisine geldiği zaman birçok aksamı kontrol ediliyor. A'dan Z'ye, önden girip arkasından çıkıyoruz. Her yerini kontrol yapıp eksikliklerini müşterimize bilgi veriyoruz. Daha sonrasında fiyat listesi çıkar, araç sahibine fiyat teklifi verilir. Tamam demesi halinde on kişilik bir ekibiz burada. Araç yapılmaya başlanır. Ee, motor bölümündeki arızalara bakıyoruz, şanzıman bölümündeki arızalara bakıyoruz, alt takım mekanik arızalarına bakıyoruz. Aracın birçok bölümündeki arızalarına bakıyoruz. Bunları yapıp teslim ediyoruz.
Üstelik burada yapılan her işlem garanti kapsamında. Takılan her parça en yüksek standartlara uygun ve kesinlikle garantili.
Ee, şöyle avantajlarımız var. Birincisi takmış olduğumuz malzemeler garantili. Ee, ikincisi iş yerimiz ve yol kaskomuz var. Herhangi bir aksi durumda direkt kaskomuz devreye giriyor. Öncelikle de aile şirketiyiz. Kendimiz ustayız. Her şeyi kendimiz yapıyoruz burada.
Siz direksiyon başına geçtiğinizde içiniz rahat olsun diye burada her işlem titizlikle yapılıyor.
Ee, burada neler var? Burada yapmış olduğumuz araçların B M W, Mercedes, Range Rover, Volkswagen ve Audi'nin yedek parçaları var burada. Bunların toptan ve perakende işlerini yapıyoruz burada.
Baba, oğul, kardeşler, bir aile tek bir amaç için çalışıyor. Müşterilerine en iyi hizmeti sunmak. Burada işi bilmeyen yok. Çünkü işin başında bu mesleğe küçük yaşlardan itibaren gönül vermiş ustalar var.
Aynı şekilde burada da yine aile şirketiyiz. Babamız yer, başımızda duruyor. İşletmenin başında. Kardeşim, kardeşimin eşi, annem hepimiz her yerdeyiz. Eğer böyle bir meslek yapmak istiyorsunuz, küçük yaşlardan başlamamız gerekiyor. Ee, severek yaptığınız bütün işler güzeldir zaten ama bu meslek küçük yaşta bas-, başlamamız gerekiyor. Bazı temellerin oturması için.
Aydın ikinci Sanayi'de hem yedek parça hem servis hizmetleriyle otomotiv dünyasında fark yaratan bir merkez. Siz aracınızı getiriyorsunuz, biz en ince ayrıntısına kadar ilgileniyoruz. Ve unutmayın, ÇAĞTEK Otomotiv'de yapılan her işlem kasko kapsamında.
Yerimiz çok basit. Aydın ikinci sanayideyiz. Sanayinin alt bölümünde yer alıyoruz. Bir tarafında yedek parçamız var, bir tarafında servisimiz var. Ee, satmış olduğumuz ürünler garantili, serviste yapmış olduğumuz ürünler aynı şekilde garantili. Servisimizde işlem yaptığımız araçlar kaskoludur.
Kalite, güven ve profesyonellik. Eğer siz de otomobiliniz için en iyisini istiyorsanız doğru yerdesiniz. ÇAĞTEK Otomotiv'de aracınız emin ellerde. Kaliteli ve güvenli hizmet için sizi bekliyoruz.
Ee, kaliteyi tercih eden müşterimizi bekliyoruz.